Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Ee, bu arada arkadaşlar e, e, abone like atmayı da unutuyorsunuz. Abone de olmayı unutuyorsunuz. Ondan dolayı abone olun ve like atın. Eğer bu videoya iki yüz like gelirse e, iş kazası serisinin devamı gelecek. O zaman başlayalım. Oh ya, çok yoruldum. Üf, üf. Şöyle biraz ittireyim de. Şu şöyle bırakacağım. <clears throat> Şuraya tamam. Hop. Şu Mahmut'u almamız lazım bizim. Aşağı indir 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 indir. Tamam. Geldim abi, biniyorum biniyorum hemen biniyorum abi. Allah ah, ah. Biniyorum abi, hemen bekle. Tamam abi, kaldırabilirsin abi, kaldır kaldır. Nasıl duyacak ki beni? <laughs> Dur abi, kaldırma kaldırma. Neyse, kamera vardır zaten burada bir yerde. Tamam abi, kaldır kaldır. Dikkatlice kaldır ha, beni sakın düşürme. Ee, tamam tamam. Haydi bakalım, bismillah. Ay şöyle aşağı indirdim yanlışlıkla. Ah, yukarı kaldırabilirsin. Hadi bakalım. Allah Mahmut! Allah! Abi iyiyim iyiyim abi, tekrar tekrar. Hmm. Lan sıkı tutun, sıkı tutun. Mikrofonu açayım dur. Tut. Duyuyor musun beni Mahmut? Duyuyorum abi. Sıkı tutun bak, tamam mı? Tamam abi, dur yavaş yavaş indir kafa. Ah, kafama çarptı abi. Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. İndir abi, indir indir. Ben, ben biniyorum abi, ben biniyorum, bin, bindim. Sıkı tutun ha, sıkı tutun. Tamam abi tamam, sıkı tutun ya. Allah Allah, rahat ol sen. Tamam abi, hadi hadi hadi. Hadi abi biraz hızlı olalım. Hı, tamam o zaman Allah. Tamam abi iyi, kaldır sen, sen. Kaldır sen Allah. Tamam abi biraz yavaş. Yavaş kaldır, ben tutunuyorum. Tamam bak, ayağın şeye çarpmasın ha. Tamam abi dur dur dur. İlerle abi biraz. İlerle ilerle ilerle. Hop Allah abi. Kaskı bu yüzden taktık işte. Tamam abi tamam tamam. Tamamdır abi, okey. Okey mi misin? Evet abi okeyim okeyim. Heh. Allah! Dikkatli olan da abi. <laughs> Abi düşüyorum. Abi lan lan hayır. Aa! Allah adama bir şey oldu lan. Adama bir şey oldu. Vinç koptu. Vinç şeyi koptu. Allah! Bismillah bismillah. Kaldıramıyorum ben bunu. Allah! Aa, kafam! Kafam! Aa, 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 hayır. Hey hey hey, iyi misin iyi misin iyi misin? Aa, aa. Dın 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 dın. Mahmut, Mahmut abi niye şey yapmıyorsun? Bence yani yapamadın mı Mahmut abi? Mahmut abi duyuyor musun beni? Adam ses yalıtımı mı yapmışlar, ne yapmışlar? Mahmut abi duyuyor musun beni? Aa yok, duymuyor duymuyor. Mahmut abi. Oğlum biz biraz inşallah ağırlık yapmıyoruzdur ya buraya. Dun, dun, dun.
Tut tut. Aa, bir şeyler oluyor. Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor? Ama abi bir şeyler oluyor galiba. Bir şeyler oluyor. Tut. Aha, bir şeyler kopuyor. Sallanıyor burası, sallanıyor burası. Tut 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 tut. Sallanıyor burası. Allah. Allah, sallanıyor. Tut tut. Allah bismillah. Bismillah bismillah. I, ı, ı, ı. Dorime. Aa, yıkılıyor burası. Bismillah. Aa! Aa, şu kafama düşecek. Allah. Aa, iyi misin? Aa, Mahmut abi burada. Mahmut abi. Ayağım kırıldı. Mahmut abi ölmüş. Mahmut abi. Hayır. Mahmut abi. İyi misin Mahmut abi? Aa, aa, iş kazası oldu. Allah, iş kazası olmuş burada. Evet evet, yaralı var mı burada? Burada yaralı var mı? Allah. Anam yıkılmış. Aa, burada bir yaralı var. İnşallah bir yerleri kopmamıştır. Burada motoru gibi bir şey var. Bu ne be böyle? Ih, ah, uçan garip bir şey. Ah, ah, hadi inşallah yaşıyorsundur. Ah, ah, ah. Lan adam gene öldü. Hadi yaşa. Abi yaşıyor musun? Ana, adam gene öldü ya. Allah Allah. <gasps> Adamın ayağı kopmuş. Neyse bunu e, cenazesini kılacağız maalesef ki. Bir kişi ölmüş. Allah, şuradan da geçeyim ben. Öh. Ben yaşayan var mı? Yaşayan var mı? Ben Allah, ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum diye ses geliyor. Nerede? Ben de yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Ama öleceğim. Acil bas, acil basmam lazım sana. Hadi. Ah, teşekkür ederim. Ah, nasıl nasıl yaşandı bu olay acaba ya? Burada ölü var. Ay, bu simsiyah olmuş. Bu ne böyle? Basarsın büyük ihtimal yaşamayabilir ama basacağım. Ama Mahmut abi. İnşallah yaşar, bu bizim as asıl ustamız. Yaşıyor musun Mahmut abi? Evet, ne diyorsunuz? Yaşıyor Mahmut abi. Oho! Mahmut abi yaşıyor lan. Mahmut abi yaşıyor. Tamam lan. Başka kimler vardı? Kon vardı, kon kon. Allah Allah ya. Şunları at at şöyle.
Aa, aa, yardım edin.
Aha, orada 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 at şunları, at at at. At at.
Aa,
İyi misiniz beyefendi, iyi misiniz? Ee, kötüyüm. Çok beklendik bir cevap zaten, kötüyüm.
aa, artık iyiyim. Ayağa kalktım.
Allah ne oluyor be? O e, Pumpkin nerede? Benim en sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi. Şunlar alttan şöyle adamlar alt, altta kaldı. Aa, ah kafam.
Pumpkin mi? Pumpkin hiç görmedim. Ya bir tane pumpkin vardı da ölmüştü o. Ee, iki tane pumpkin var. Allah Allah, diğeri nerede ya acaba? Hmm. Evet, pumpkin. Pumpkin burada mısın pumpkin? Aa, Allah burada şeyler oluyor ya. Orada tekerlek vardır diye oluyordur ya. Allah Allah. Ben en iyisi bir bakayım da büyük bir metal bu. Bak bak şurada kıyafet var düşmüş. Şöyle ittirsek. Allah. Ah, merhaba. Ben buradayım, ben buradayım. Aha burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Evet buradayım. Aa, basacağım sana. Yaşıyor musun? Yaşıyorum de. Aa, aa, hayır. Adamı şey kaptırdık. Kolum, kolum. Kolum kopacak. Hayır, adamın kolu kopacak. Kolum. Adam iyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz? Ha, ayağım kapıldı benim. Ayağım. Lan doktor bey. Pumpkin ölmüş. Pumpkin öldü mü? Pumpkin. <laughs> Pumpkin'in kolları var burada. Pumpkin'in Pumpkin sıkışmış. Doktor bey, doktor bey burada mısınız doktor bey? Aa, hayır. Hayır. Ah. Ah. Hayır doktor bey. Doktor bey iyi misiniz? Neredesiniz doktor bey? İttir. Ah. Ah, ittir bir daha. Ah. Doktor bey hayır. İğne, iğneyle bas, iğneyle bas. Ben bilmiyorum ki. İğneyi ver. İğneyi ver. Hadi. Aldım. Aldım iğneyi. Bastım.
Ah.
Doktor bey iyi misiniz?
Ah. Ayağım, ayağım, ayağım.
Doktor bey, Pumpkin arkadaşımız öldü. Ha, o kaptırdık tamamen. Ne oluyor be? Ne makinesi? Kaptırdık tamamen öldü.
Aa, bu nasıl bir iş kazası be? Bu nasıl bir iş kazası?
Allah'ım yarabbim, nasıl bir şey olmuş be burada. Vay be. Ana. Oha. Bu olayı şimdi polisi çağıracağım. Bu olayı size anlatırsınız. Aa, vallahi nasıl oldu bilmiyorum. Biz şurada duruyorduk, yıkıldı birden, birden yıkıldı. Bir şey olmuştu. Biz Mahmut Usta'ya sor. Mahmut Usta sen neden bir hiçbir şey yapmıyordun? Sadece şey yapıyordun.
He bak anlatıyorum ben. Bak şey olmuştu. Ee,
Kask falan takmasaydık Mahmut, Mahmut şey ölecekti Mahmut Hoca, Mahmut Hoca işte. Mahmut Hoca mı? <laughs> Mahmut Usta. Ha, Mahmut Usta işte ölecekti. Kask takmasaydı kafasından darbe almış, o belli. Ha, iyi o zaman, iyi iyi. İyi kask takıyoruz. Siz de taksaydınız kesin çok iyi olurdu.
Ee, takamadık işte. Takma, takmak için şey bulamadık. Ya Mahmut'a sen niye öyle yapıyordun? Ya ben işte e, şeye taşıyordum. Sonra pumpkin, pumpkin atladı. Sonra pumpkin düştü. Tekrar aldık pumpkin'i. Sonra e, halata bir şey oldu. Halat koptu. Aşağı doğru iniyordu. Sonra ben de işte e, kurtaracaktım. Sonra iyice çekiştirdim. E, kafama çarptı şey. He, ondan dolayı kafan, evet kafandan darbe almışsın ondan dolayı. Evet, sonra bayılıverdim işte ben de. Sonra işte ne olduğunu bilmiyorum, yıkılmış. Ee, biz de yanda duruyorduk. Ee, ne zaman yapacağını yıkılacak bak falan diyordum ben de. <laughs> Sonra hep birden yıkılıverdi. Ee, işte orada durmayacaksın. Evet evet. Neyse o zaman izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ne arkadaşlar? Bu bir şakaydı. <laughs> Kafası yok bu. Bu arada sırada çıldırıyor. Gerçek olay. Evet tamam. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs>